Selam. Bu çektiğim birinci video. Birinci video yani, yemin ederim. İlk başta ben makyaj videosu <laughs> çekiyordum. O yüzden makyaj yaptım. Daha sonra ne oldu? Ben makyaj videosunu çekerken aynayı düzgün bir yere koymam gerekiyordu. Ve çalışırken böyle bir durum oldu. Ve bu ayna benim değil. <laughs> Bu ayna biz misafirlikteyiz yengemin. Bunun hakkında ne söyleyeceğim bilmiyorum. <sighs> Sıçtım. Takladım şeyin yanına. <laughs> Ben bir kızın saçını kestim. <laughs> Evet. Neyse, bunu anlatacağım. Neden kestiğimi, nasıl kestiğimi, neler <laughs> yaşadığımı falan bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak bir tane kız vardı. İsmini İlayda diyelim. Çünkü önceki videomda poşet moşet demişim. Kafam karıştı böyle. Kızın ismi İlayda. İlayda normal zayıf, uzun bacaklı işte, kahverengi gözlü, kahverengi saçlı, normal güzel bir kız yani. Daha sonra bir de ben var. Ben şişko tabii. Neyse, okulun son günlerindeyiz. O zaman da benim en yakın arkadaşım gitti. Aslında gitmedi de işte köye gitti. Diğer YouTuber'lar Milano'ya gitti. <laughs> Köye gittiği için okula gelemiyordu o sırada. Beni de annemle babam zorla okula gönderiyor okulun son günleri ve benim başka hiç arkadaşım yok. Hiç arkadaşım yok. O yüzden sıkılıyorum tabii ben okula mal mal. Daha sonra işte o İlayda denen kız sessiz sinema oynuyordu arkadaşlarıyla. Zaten 5 kişi falan var sınıfta. Diğer 5 kişi de arkadaşı, 6. kişi de benim yani. Öyle bir sınıf. Onlar da sessiz sinema oynuyordu. Ben de oturuyorum öyle. Dedi ki bu bir çizgi film. Ben ve Nazlıcan düşünün. Güzel ve çirkin ya. Hani ben güzelim, Nazlıcan çirkin ya. Ben ve Nazlıcan gibi güzel ve çirkin <laughs> falan yaptı böyle. <laughs> Ben de üzüldüm tabii. Ama böyle <laughs> falan yaptım ya, ne yaparsın amına koyayım ya. <laughs> Bana bile bakmıyorlar sırada. Dur. Nerede alınmıyorsun değil mi? Dedi. Ben dedim <laughs> yok alınmıyorum <laughs> falan yaptım. Sonra alın bence dedi. Ben de böyle kaldım. Neyse, bu yaşandı. Ben tabii çok sinirlendim buna. Çok aşırı sinirlendim. Aslında sinirlenmedim de üzüldüm. Çok üzüldüm ya. İlk başta çok üzüldüm. Çok ağladım. Keşke ilk başta sinirlenseydim. İlk başta üzüldüm. Ben 7. sınıftayım bu olay yaşandığında. Sonra 8. sınıfa geçtim. 8. sınıfta da ben bu olayı düşünüp düşünüp sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum bu olaya. Çünkü önceden üzülmüştüm. Şimdi sinirlenme evresi geçti. İlayda benim önümde oturuyordu. İki tane İlayda düşünün. Nasıl anlatacağım ki? Bir tane İlayda uzun bacaklı İlayda. Diğeri de sarı saçlı İlayda. Uzun bacak. <laughs> Ama kızın bacağı çok uzundu. O yüzden sürekli uzun bacaklı diyorum. Sapık değilim yani. Ben tabii uzun bacaklı İlayda'ya gıcık oluyorum. Ama bazı arkadaşlarım sarışın İlayda'ya gıcık oluyor.
Bu ikisi best friend. Böyle her beraber takılırlar falan. İlayda'nın ara ara saçını kesiyorlar. Ama böyle az, kızın haberi yok bundan. Böyle böyle saçını kesiyor aradan aradan. Ben de arada İlayda, <laughs> kahküllü İlayda'nın saçını kesiyorum. Hani cidden çok kötü bir şey ya. Kızın haberi yok, saçını kesiyorum yani. Git kavga et amına koyayım yani. Niye saçını kesiyorsun? Neyse, kızın ara ara saçını kesiyorum ben böyle. Sonra bir gün deneme sınavı dersindeyiz. Ben buna o gün bir ayrı sinirlendim. Sonra aldım işte ben makası. Gene sıradan <laughs> bir gün gene İlayda'nın saçını kesiyorum. Ama o gün ben bir gaza geldim. Çok gaza geldim. Saçını bir sürü kestim. Normalde az az kesiyorum. Durun, tutamları göstereceğim. Hı. Kızın saçına şöyle şöyle 10 tane kesmişimdir yani. Daha sonra sınıfta da çok hani böyle ders sürekli bir yer atlayan, her şeyi atlayan çocuklar vardır ya. İşte o her şeyi atlayan çocuklar benim İlayda'nın saçını kestiğimi gördü. Sonra ben dedim ki aha sıçtık. Söyleyecek öğretmene. Gidecek gidecek ölecek. Öldüm. Öldüm. Ay. <laughs> Ben öldüm. Öldüm ben. Sıçtım <laughs> dedim yani. Sonra ne oldu? Çocuk demez mi? <laughs> Biraz daha kessene, ben de gıcık oluyorum. Ben şok oldum. Çünkü hani konuşuyorlar ve birbirlerini seviyorlar sandım. Birbirlerini seviyorlar. İşte iyi anlaşıyorlar. Tabii ben o zaman her konuşanın iyi anlaştığını ve birbirini sevdiğini düşünüyordum. <laughs> Ah masum ben. <laughs> Nasıl İlayda videoyu izlemiş. Ay, çok güldüm. Sonra çocuk dedi ki biraz daha kes. Ben şok oldum. Çok gaza geldim. <laughs> Aşırı gaza geldim. Oh anam gir danaya gir. Bir sürü bir sürü kestim sonra kızın saçını. En son dedi ki arkadaşım, yakın arkadaşım vardı. İsmi Merve. Merve dedi ki ne yapıyorsun, çok kestin yani. İlayda duydu. Böyle döndü arkasına, şöyle saçını tuttu. Sen benim saçımı mı kesiyorsun? Dedi. Ben de elimde makas var böyle. Bu makas, hayır dedim. <laughs> Ama makas elimde yani. Hayır kesmiyorum. Ne alakası var? <laughs> Tırnağım burnuma girdi. Anlamı. <laughs> Fondötene çarpmıştır. Az önce makyaj videosu çektim ve çok makyaj var. Çok fondöten var. Ay neyse. Kız sonra gitti öğretmenin yanına. Öğretmene söyledi. Bu kız benim saçımı kesiyor dedi. Aa şey değil mi? Melina Mertens'in bir tane şarkısı var. Yerimi değiştirebilir miyim? Çünkü arkadaki sürtük saçımı kesiyor falan diyordu böyle ya. <laughs> Arkadaki sürtük ben. Beni yargılıyor olabilirsiniz şu anda ama o zamanki psikolojime göre yaptığım şey çok normaldi. Neden diye sor. Çünkü bir kere benim hatta bir tane videom var. O işte anoreksiya hastası oldum falan diye gülerek anlatıyorum. Ama o zamanlar benim için çok kötü zamanlardı ve O zamanları yaşamamın en büyük sebebi o kız İlayda yani. Çünkü o söylediği şey beni çok üzmüştü ilk başta. Çok üzülmüştüm ve o kızı asla suç bulmuyordum İlayda'da. İlk bunu söylediği zaman sürekli işte senin yüzünden Nazlıcan, sen de birazcık zayıf olsaydın, sen de birazcık güzel olsaydın diye düşünüyordum. <clears throat> Daha sonra çünkü beynim yerinde değildi. O kızın söylediği şey saçma ve aşağılayıcı bir cümle. Onun bana söylememesi gerekiyordu. Ama ben bunu hak ediyormuşum gibi davrandım kendime. Daha sonra aklım başıma geldi ve dedim ki hani bunu bana nasıl söyler? Niye böyle bir şey söylüyor? Ne hakla bunu söylüyor? İşte o sinirlenmeye dönemine geçtim sonra da. O yüzden bunlar oldu. Hani sürekli diyet yapmaya çalıştım. Ben bir hafta boyunca bir şey yemediğimi bile biliyorum o dönem ya. Burada işte sınıfta iki tane çok konuşan çocuk var falan dedim ya. O çocuğa demiş ki tahtaya kalkıyormuş. Sen nereden bileceksin otur <laughs> falan yapmış. Çünkü dersleri değil. Kaşar ya her şey iyi olur mu ya? Delirdim şu an. <laughs> Neyse. Neyse. Daha sonra hoca dedi ki sınıf öğretmeninizi söyleyin. Sınıf öğretmenine söyle çünkü hani böyle sınavlarda öğretmen gelir ya, öylesine bir öğretmen gelir. Öylesine bir öğretmenle. Git sınıf öğretmenine söyle dedi. Deneme sınavı bitince. Sonra işte sınav bitti, ben de o kızdan önce gittim sınıf öğretmeninin yanına. Neden? Çünkü şöyle bir şey vardır. Kavga ettiğinde de kim ilk onu öğretmene ya da müdüre şikayet ederse kazanan o. Çünkü bir taraf şikayet eden taraf, diğer taraf şikayet edilen taraf oluyor. Hani ben şikayet ettiğim için suçlu o kız gibi. Dedim ki gittim öğretmene. Saçını kestiğimi söylüyor ama ben saçını kesmedim. Neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Bana iftira atıyor. <laughs> Çok saçma. Sonra arkamdan işte İlayda gitmiş. Almış saçları da göstermiş. Ağlamış bilmem ne. Ben de bu arada şeyden korkuyorum. Hani kızı bana kızar değil. Kız beni döver değil. Ya da müdüre şikayet eder değil. Tek derdim sınıf öğretmenimizin beni suçlu görmemesi. Çünkü sınıf öğretmenimiz bayılıyordum. Kadın çok iyi bir öğretmendi ve hala en sevdiğim öğretmenim diyebilirim. Çok güzel muhabbet ediyordu ama kızdığında anasının şeyi gibi kızıyordu yani. Korktuğum kısım buydu. Ve bu yüzden de aşırı tırsıyordum. O öğretmenimizin dersi gelene kadar altıma sıçtım. Hatta altıma sıçtım yani. Türkçe öğretmeniydi sınıf öğretmenimiz. Türkçe dersi geldi. Aha dedim sen öldün. Öldün Nazlıcan, öldün. Bu öğretmen seni artık sevmeyecek. Sana herkesin içinde göt gibi kalacaksın. <laughs> Sana herkesin içinde kızacak dedim kendi kendime. Hocası konuya girdi. İşte çocuk vardı ya, oh kes kes diyen. O da anlattı işte İlayda da herkese aşağılıyor, öyle yapıyor.
Aşağılıyor. <laughs> Onun gibi şeyler söyledi işte. Daha sonra başka birisi el kaldırdı. Evet hocam, İlayda kötü bir insan bilmem ne dedi. <laughs> Ya utanıyorum, utanıyorum ya.
Sen ben yokken o videosu var Nazlıcan'ın zengin diyor.
Anne şeyi anlatıyorum, ben kızın saçını kesmiştim ya.
Aa, pislik.
<laughs>
Şeytan.
Daha sonra başka biri parmak kaldırdı. Evet işte bu kız böyle böyle yapıyor.
Sen bu videoyu izleyen olacak mı be?
Bu kız işte... <laughs> Düşünsene kız izliyor.
Var mı izleyen olacak mı?
Hani 200 kişi falan izler herhalde ya.
Hı?
500 izlenmeli var en fazla. 560 mıydı neydi?
Bayağı popülersin ya.
Aynen çok popülerim kız. Sonra herkes böyle şeyler anlatmaya başladı. Ben sınıfın hepsi o kızı seviyor zannediyordum ama sınıftaki kimse sevmiyormuş kızı. Meğersem kızı böyle insanlar falan yaptığı için herkes sevmiyormuş yani. Sonra tabii ben böyle bir rahatladım <laughs> o kadar insan beni savununca. Sonra hoca ne dedi? Hoca da dedi ki Nazlıcan'ın yaptığı doğru bir şey demiyorum tabii ki. Bu yaptığı şey çok yanlış bir şey. Ama dedi şöyle bir düşününce senin derslerin iyi. Sen güzelsin. İşte öğretmenlerine karşı saygılısın. Sence neden bu kadar insan senin hakkında bunu düşünüyor? Neden senin saçını kesmiş olabilir? Neden seni sevmiyor olmuş olabilirler dedi. Ve insanları insan yapan şey davranışı dedi. Ve ben böyle şey oldum bir. <laughs> İnsanları insan yapan şey davranışı falan dedi. Sonra kız böyle hem kızın saçı kesiliyor hem kız göt gibi kalıyor ya. Ama ne demişler, ne demişler? Karma diye bir şey var arkadaş. Yemin ederim var. O kız var ya sınıftaki herkese çektirdi. Herkese. O size anlatmıştım ya ara ara sarışın İlayda'nın saçını da kesiyorlar diye. Çünkü ikisinin adaştı ve ikisi en yakın arkadaştı falan. Sarışın İlayda dedi ki arkadaşını savunmak için tabii ki kalktı ayağa. Daha sonra dedi benim saçımı kesseler de ben neler yapmazdım neler falan gibisinden bir şey söyledi. Senin saçını kestiler İlayda. <laughs> Senin saçını da kestiler. Birisi de böyle bir şey yaparsa gidip saçını kesmeyin tabii ki. Bu kadardı. <laughs> Umarım izlersiniz. Kesin izlersiniz.